Harika bir organizasyondu. Herkesi tekrardan görmek, fiziksel olarak görmek özellikle beni çok heyecanlandırdı. Bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün İşkule'de ekiple birlikte kahvaltı etkinliğine katıldık. Çok güzel ve çok keyifli geçti. Uzun zaman sonra ekiple bir araya geldik. Etkinlik sürecinde lokum üzerinden tanışanlar oyunu oynadık. O da etkinliğe ayrı bir renk kattı. Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Uzun zaman sonra ofiste ekip arkadaşlarımızla, diğer beraber çalıştığımız insanlarla bir araya gelmek çok keyifliydi. Mayıs ayında doğum günü olan insan ların doğum günlerini kutladık. Tekrardan özlediğimiz bu anlara tanık olmak güzel oldu hepimiz için. Bugün Levent'teki ofisimizdeydik. Yıl boyunca farklı ofislerimizde çalışanlarımızla yüz yüze geldik. Bizim için çok keyifliydi. Şimdi kısacık bir yaz arası vereceğiz. Eylül'den sonra farklı lokasyonlarımızda yine yüz yüze bir araya gelmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın diyoruz.